Ne tatmin edici bir kariyer yapma imkanına, ne de en önemlisi asgari insani muameleye muhatap olmayan KRT emekçileri mesleklerini gazetecilik onuruyla sürdürebilmek, hak ettikleri maaşlarını ve yemek ücretlerini alabilmek, işten çıkarılan arkadaşlarının hukukunu savunmak ve kamunun doğru, güvenilir haber alma hakkına sahip çıkmak için hukuki ve ahlaki sorumlulukları gereği mücadelelerini sonuna kadar sürdürme kararlılığındadır. Bu çerçevede aşağıda sıraladığımız taleplerin makul bir takvim içerisinde amasız fakatsız yerine getirilmesini bekliyor ve istiyoruz. 28 Mart'tan bu yana yapılmayan maaş ve yemek ücreti ödemelerinin ivedi şekilde yapılması. Yemek kartı içerisinde bloke edilen yemek ücretlerinin ayrıca ödenmesi. Yaşadığımız maaş gecikmesi sonucu başta bankalara olan borçlarımızın faiziyle ve diğer mağduriyetlerimizin faiziyle birlikte karşılanması. Tazminatlarınız ve bütün hak edişleriniz ödenecek denerek çıkarılan arkadaşlarımızın tazminatlarının ve hak edişlerinin mahkeme süresi beklenmeden ödenmesi. 2 ay aşkın bir süredir ödenmeyen maaşlar sebebiyle çalışanların kendi imkanlarıyla karşıladığı yol ücretlerinin ödenmesi. Kazanılmış tüm haklarımızın ve yatırılmayan mesai ücretlerimizin ödenmesi. Eksik yatırılan sigorta primlerinin tam yatırılması.